Mor Günlük YouTube kanalına hoş geldiniz. Nefis bir zeytinyağlı karışık dolma tarifimiz var. Dolmaları pişirirken üzerine böyle bir sos dökün. Piştikten sonra yemelere doyamayacaksınız. Lokum gibi oluyor. Dolmalarınızı bir de böyle Hatay usulü zeytinyağlı soslu deneyin. Kesinlikle çok beğeneceksiniz. Hadi buyurun tarifimize başlayalım o zaman. İç harcı için 2 su bardağı pirinci yıkayarak karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Üzerine 2 tane orta boy yemeklik olarak doğradığım kuru soğanları ilave edelim. Benim kullandığım soğanlar biraz büyüktü. Dolmalarımı bol soğanlı olarak hazırlıyorum. Ne kadar soğanlı bol olursa o kadar lezzetli olur. Daha sonra 5 diş rendelediğim sarımsağı da içerisine ekliyorum. Ve bir demet doğradığım maydanozu da içine ekliyorum. Şöyle salçasını ve baharatlarını ekleyelim. 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı dolusu domates salçası. Şöyle birazcık isot, bir tatlı kaşığı tuz, nane, karabiber ve pul biber ekledim. Ve üzerine yarım limon sıkıyorum. Kullandığım limon sulu ve büyükçe bir limondu. Yarısını sıkıyorum. Diğer yarısını da üzerine kullanacağım. Şöyle limonun suyunu iyice sıkalım içerisine. Böyle zeytinyağlı olduğu için ekşisi biraz belli olabilir. Yarım su bardağı zeytinyağı ekliyorum. Ve şöyle harcımı güzelce karıştırıyorum. Biz Hataylılar dolma iç harcını hazırlarken eğer difrize atmayacaksak asla pişirmeyiz. Hepsini çiğden kullanırız ve çok da lezzetli oluyor. Üstelik böyle baharatlı ve bol salçalı olarak hazırlarız. Size bu fazla salçalı gibi gözükmesin. Piştikten sonra içerisinde pirinçler şişecek ve bu kadar salçalı gözükmeyecektir. Yani genel olarak bizim dolmalarımız biraz salçalı olur. Birazdan içerisine 2 adet domates ekleyeceğim. Domatesini eklemeden önce isterseniz bu haliyle sarma sarabilirsiniz. Çünkü sarma iç harçlarına domates konulmuyor. Dolma yapacağım için 2 tane orta boy domatesi yemeklik olarak doğradım ve kesinlikle kabuklarını soyarak ekliyorum içerisine. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Dolma iç harçlarında domates çok güzel oluyor. Dolmalarınızın lokum kıvamında olmasını sağlar. Özellikle domateslerini en son ekliyorum ki içerisinde çok fazla ezilip kaybolmasın diye son aşamada ekledim. Evet, iç harcımız hazır.
Sizlerin çok fazla zamanını almamak için ben sebzelerimi öncesinden oyarak hazırlamıştım. Bu şekilde kabak, patlıcan ve birkaç tane yeşil biber kullanıyoruz. Oyduktan sonra da içini ve dışını güzelce yıkadım ki beklerken kararmasın. Dolmalarımıza kapak olarak da sebzelerimizin baş kısımlarını keserek ince bir şekilde bir kenara ayırdım. Şimdi dolmalarımızı doldurabiliriz artık. Dolma harcından sebzelerin içine yeteri kadar dolduralım. Ama doldururken de böyle çok fazla bastırarak doldurmayalım. Üzerinde de birazcık boşluk bırakalım ki pirinçlere şişme payı kalsın. Yani pirinçler suyun içerisinde biraz daha şişecek ve iki katına çıkacaktır. Üzerine dökeceğimiz ekşili ve naneli sos ile sebzelerimizdeki, özellikle bu kabaklardaki o yavan tat olmayacak. Dolmalarımız hem içinden lezzetli hem de dışından çok lezzetli olacaktır. Üzerine de şöyle küçük bir kapak koyuyorum ki yemeğimiz pişerken kaynama esnasında dışına taşıp dökülmesin iç harcımız. Ben bugün tarifimde patlıcan, kabak ve biber kullanıyorum. Tabii ki siz istediğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz. Tencerenin içerisine bu şekilde yerleştirdim. Ve şimdi üzerine dökeceğimiz sosunu hazırlayalım. Uygun bir kasenin içerisine bir tatlı kaşığı kuru nane, bir tatlı kaşığı sumak, bir tatlı kaşığı pul biber, şöyle çok az tuz ilave ediyorum sebzelerimizin dışı için ve yavan olmaması için. Üzerine 3 yemek kaşığı sıvı yağ veya zeytinyağı ekleyelim. Daha önce limonun yarısını iç harcımıza sıkmıştım. Diğer yarısını da bu şekilde baharatların üzerine sıkıyorum. Özellikle bu çekirdeklerini içerisine düşürmemeye çalışalım. Çünkü piştikten sonra çekirdekler acı bir tat bırakıyor içerisinde. Limonu sıktıktan sonra önce biraz karıştırıyorum ki sumak limonun ekşisiyle rengini çok daha güzel bırakacaktır. Üzerine 2 su bardağı su ilavesi yapıyorum. Hazırladığımız sosu dolmaların üzerine dökelim. Bu sos sayesinde sebzeleriniz lokum kıvamında ve çok lezzetli pişecektir. Şöyle üzerine 1,5 su bardağı kadar daha su ilavesi yapıyorum. Ama böyle çok fazla su koymuyoruz. Sebzelerin yarısını geçecek kadar su ilavesi yapalım. Tenceremizi ocağa koyalım. Kaynayana kadar harlı ateşte, kaynadıktan sonra ocağımızın altını kısalım ve pirinçlerimiz yumuşayana kadar pişirelim. Bakın dolmalarımız çok güzel bir şekilde pişti ve hala içerisinde bir miktar su var. Şöyle hemen bir tepsinin içerisine dolmaları döküyorum.
Yemeğinizin pişme süresi pirincin cinsine göre farklılık gösterebilir. Ben osmancık pirinç kullandım. Osmancık pirinç hem daha kısa sürede pişiyor hem de çok fazla su çekmiyor. Yemeğinizi ocaktan alırken şöyle pirinçlerini bir kontrol edin. Yeteri kadar pişmişse artık ocağımızın altını kapatıyoruz. Şöyle tabağıma birkaç tanesini alıyorum. Birazdan dolmaları keserek sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Dış kısmı lokum gibi pişmiş. Yemeğimizin suyundan da üzerine gezdirelim. Baharatlı ve ekşi suyu ve çok da lezzetli aynı zamanda. Dolmalarınızı bir de benim tarifimle deneyin. Kesinlikle çok beğeneceksiniz. Evet arkadaşlar, Hatay usulü nefis bir zeytinyağlı soslu dolma hazırladık. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Denedikten sonra da yorumlarınızı, görüşlerinizi, hatta eleştirilerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma ücretsiz olarak abone olup beğeni ve yorum bırakarak bana destek olabilirsiniz. Bir de videomu görmesini istediğiniz kişilere sosyal medya hesaplarınızdan paylaşabilirsiniz. Deneyecek olanlara, yapacak olanlara şimdiden afiyet şifa olsun.